Raftingçilerden kanoculara, yarasa adamlardan kaya tırmanışı sporcularına. Heyecan tutkunları tarihi ve doğasıyla büyüleyen Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde bir araya geldi. Bu yıl kırk altıncısı düzenlenen Kemaliye Uluslararası Kültür ve Doğa Sporları Şenliği heyecanı sürüyor. Şenliğe yurt içinden ve yurt dışından yaklaşık iki yüz sporcu katıldı.
Tarihin ve medeniyetin kesiştiği ilçemiz Kemaliye'ye sporcularımızı ağırlamaktan onur ve gurur duyuyoruz. Tabi bu etkinlikler hem sporumuzu hem kültürümüzü yaymak için yapılıyor.
Kemaliye'nin en büyük özelliği bu festivalin aslında doğa, sporları ve kültür dendiği zaman ismin hakkını vermek.
Etkinliğin ikinci gününde yarasa adam olarak da bilinen Cengiz Koçak'ın wingsuit atlayışı damga vurdu. Koçak, kayalara monte edilen beş yüz on yedi basamaklı demir merdivenle zirveye çıktı. Metrelerce yüksekten atlayarak gökyüzünde adeta bir kuş gibi süzüldü.
Ben profesyonel base jumper ve wingsuit pilotuyum. Türkiye'de wingsuit sporu genelde yarasa adam olarak biliniyor. Yaklaşık yüz seksen iki yüz yirmi kilometre arası süratlere ulaşıp gelip e, Kemal Halkı'nın üstünden geçip paraşütümü açıp e, Fırat Nehri'ne, serin sularına çok güzel bir iniş yaptım.
Koçak'ın altı yüz metre yükseklikten yaptığı atlayış nefes kesti.
İstanbul'dan geliyorum. İnanılmaz bir atlayış oldu. Nefeslerimiz tutup yanımızdan geçti zaten. Çok güzeldi.